Merhaba. Merhaba. Seni anlatan bir deyim bizimle paylaşabilir misin?
Tabii ki. Ee, bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Niçin?
Çünkü ben bir işi tek başıma yapınca daha e, daha zor olacağını düşünüyorum. Birlikte yapınca e, daha güzel ve daha temiz bir iş çıkaracağımızı e, umuyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhaba.
Merhaba.
Seni anlatan bir deyim bizimle paylaşabilir misin?
Ağırdan almak.
Niçin?
Ben bir iş yaparken yavaş yavaş acele etmeden yaparım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Seni anlatan bir deyim bizimle paylaşabilir misin?
Özü sözü bir olmak.
Niçin?
Ne düşünüyorsam onu söylerim. İçim dışım birdir.
Teşekkürler. Merhaba.
Merhaba.
Seni anlatan bir deyim bizimle paylaşabilir misin?
Tabii ki. Baklayı ağzından kaçırmak.
Niçin?
Birisi bana bir sır verdiğinde hemen arkadaşıma açıklarım.
Seni anlatan bir deyim bizimle paylaşabilir misin?
Yüreği ağzına gelmek.
Niçin?
Büyük bir olayla karşılaştığımda genellikle heyecanlanırım.
Teşekkürler.
Hoş geldin sevgili Karagöz'üm.
Hoş bulduk kel kafalı karayüzüm.
Nereden gelip nereye gidiyorsun bakalım?
Bir yere gittiğim yok da oğlumla kaç saattir okuma yazma çalıştık. Biraz gezeyim dedim.
Tabii iyi yaptın efendim. Kafam balon olmuştur.
Hay hay, kafam balon oldu da uçmasın diye boynuma yapıştırdım.
<laughs> Hemen yanlış anlama. Yani uzun zaman ders çalışmaktan kafan şişmiştir.
Hiç sorma Hacı Cavcav.
Hayrola Karagöz'üm? Karadeniz'de gemilerin mi battı? Ağzını bıçak açmıyor.
Anlamadım. Karadeniz mi? Ne diyorsun Hacı Cavcav? Burası Urfa. Deniz yok ki gemi olsun. Üstelik ağzımı niye bıçak açsın ki?
Allah iyiliğini versin Karagöz'üm. O anlamda demedim. Bunlar deyim.
Diyeyim mi? Ben sana ne diyeyim Hacı Cavcav?
Şimdi bana kulak ver de açıklayayım.
Sana nasıl kulağımı vereyim Hacı Cavcav? Karadeniz'den girdin, Urfa'ya gemi getirdin, şimdi de kulağımı istiyorsun.
<laughs> Alemsin yahu Karagöz'üm. Bu da bir deyim. Dalayı budaklandırmasan sana açıklayacağım.
Hayda, şimdi de dalla budak çıktı Hacı Cavcav. Sen hangi lisanı konuşuyorsun?
Türkçe konuşuyorum Karagöz'üm. Kullandığım de- kelimeler de Türkçemize ait deyimlerdir. Ve deyimler çoğu da mecaz anlamlıdır.
Caiz ne Hacı Cavcav?
Caiz değil Karagöz'üm, mecaz.
Anladım. Peki nedir icaz Hacı Cavcav?
İcaz de değil, mecaz, mecaz Karagöz'üm.
Anladım. Neymiş dediğin her neyse?
Bir kelimeyi veya kavramı kabul edilenin dışında başka anlamlara gelecek biçimde kullanmadır Karagöz'üm. Mesela ekmeğini kazanmak, geçimini temin edecek, ihtiyaçlarını karşılayacak parayı kazanmak anlamında kullanılan bir deyim. Buradaki ekmek sözcüğü mecaz anlam kazanarak para anlamında kullanılmıştır.
Yahu öyle desene Hacı Cavcav.
Bunları anlamak için mürekkep yalamak lazım.
Yine başladın Hacı Cavcav. Mürekkebi boş yalamışsın sen Hacı Cavcav, ne demek?
Çok okumuş yazmış olmak anlamında kullanılan bir deyim. Örneğin ikimiz birbirimizden kopmuyoruz ya, sence bizim için hangi deyim kullanılabilir Karagöz'üm?
Nereden bileyim ben Hacı Cavcav? Bunu bilmem için icaz bileceğim. Urfa'ya gemi gelecek. Ağzımı bıçakla açacağım. Bunlar yetmiyormuş gibi bir de mürekkep yalamam lazım.
<laughs> Allah iyiliğini versin Karagöz'üm, alemsin yahu. Bunları sana anlatmak, deveye hendek atlatmak daha zor ya.
Şimdi de başımıza deve ve hendek çıktı.
Tamam tamam, kızma Karagöz'üm. İkimiz birbirimizden kopmadığımız için et tırnak olmak deyimi bizi güzel anlatır bence.
Yani ben tırnak sen de et mi olacaksın Hacı Cavcav?
Hayır, et ve tırnak mecaz anlamında kullanılmış. Nasıl ki et tırnaktan ayrılmıyorsa biz de birbirimizden ayrılmıyoruz. Deyimleri öğrendiysen sana bir soru o zaman Karagöz'üm.
Sor bakalım.
Gözü kara deyimi sence ne anlama gelir?
Ne var bunda Hacı Cavcav? Mesela benim gözlerimin rengi kara olduğu için bu deyim beni anlatıyor. Ha, eğer icaz anlamı diyorsa gözümün rengini değiştiremem, kusura bakma.
Yahu o icaz değil, caiz olacak. Aman mecaz olacak Karagöz'üm. Boşuna atalarımız dememiş, üzüm üzüme baka baka kararır. İtle yatan it, itle yatan bitle kalkar. Kıratın yanında duran ya huyundan ya suyundan. Körle yatan şaşı kalkar. Topalla gezen aksamak öğrenir.
Hacı Cavcav, üzüm, at, kör, topal ne bunlar? Bunlar da söz ettiğin cinsten sözler mi?
Hayır Karagöz'üm, bunlar atasözü.
Kimin atası bunları söylemiş Hacı Cavcav?
Geçmişte yaşamış babalarımız, dedelerimiz, annelerimiz, nenelerimiz, yani tüm ecdadımız söylemiş Karagöz'üm.
Hmm, peki bunların diğerlerinden farkı ne Hacı Cavcav?
Atasözlerinin asıl gayesi nasihat etmek, yol göstermek ve ibret alınması için gerçekleri bütün çıplaklığıyla göstermektir. Ancak deyimlerin böyle bir gayesi veya kaygısı yoktur.
Sana bir şey söyleyeyim mi Hacı Cavcav?
Söyle bakayım Karagöz'üm.
İyi ki mürekkep yalayıp ağzımın tadını kaçırmamışım. Ben bal yalama, yalamaya devam edeyim. Sen de var mürekkep yalamaya devam et.
Sevgili Karagöz'üm.
Hoş bulduk kel kafalı kara üzüm.
Nereden gelip nereye gidiyorsun bakalım?
Bir yere gittiğim yok da oğlumla kaç saattir okuma yazma çalıştık. Biraz gezeyim dedim.
Tabii iyi yaptın efendim. Kafam balon olmuştur.
Hay hay kafam balon oldu da uçmasın diye boynuma yapıştırdım.
Hemen yanlış anlama. Yani uzun zaman ders çalışmaktan kafan şişmiştir.
Hiç sorma Hacı Cavcav.
Hayrola Karagöz'üm? Karadeniz'de gemileri mi battı? Ağzını bıçak açmıyor.
Anlamadım. Karadeniz mi? Ne diyorsun Hacı Cavcav? Burası Urfa. Deniz yok ki gemi olsun. Üstelik ağzını niye bıçak açtın ki?
Allah iyiliğini versin Karagöz'üm. O anlamda demedim. Bunlar deyim.
Deyim mi? Ben sana ne diyeyim Hacı Cavcav?
Şimdi bana kulak ver de açıklayayım.
Sana nasıl kulağımı vereyim Hacı Cavcav? Karadeniz'den girdin, Urfa'ya gemi getirdin, şimdi de kulağımı istiyorsun.
Ah, alemsin yahu Karagöz'üm. Bu da bir deyim. Dallayıp bula, bu, budaklandırmasan sana açıklayacağım.
Hayda, şimdi de dalla budak çıktı Hacı Cavcav. Sen hangi lisanı konuşuyorsun?
Türkçe konuşuyorum Karagöz'üm. Kullandığım kelimeler de Türkçemize ait deyimlerdir ve deyimler çoğu da mecaz anlamlıdır.
Caiz de Hacı Cavcav.
Caiz değil Karagöz'üm, mecaz.
Anladım. Peki nedir icaz Hacı Cavcav?
İcaz da değil, mecaz, mecaz Karagöz'üm.
Anladım. Neymiş dediğin her neyse?
Bir kelimeyi veya kavramı kabul edilenin dışında başka anlamlara gelecek biçimde kullanmadır Karagöz'üm. Mesela ekmeğini kazanmak, geçimini temin edecek ihtiyaçlarını karşılayacak parayı kazanmak anlamında kullanılan bir deyim. Buradaki ekmek sözcüğü mecaz anlam kazanarak para anlamında kullanılmıştır.
Yahu öyle desene Hacı Cavcav.
Bunları anlamak için mürekkep yalamak lazım.
Yine başladın Hacı Cavcav. Mürekkebi boş yere yalamışsın sen Hacı Cavcav. Ne demek?
Çok okumuş, yazmış olmak anlamında kullanılan bir deyim. Örneğin ikimiz birbirimizden kopmuyoruz ya, sence bizim için hangi deyim kullanılabilir?
Nereden bileyim ben Hacı Cavcav? Bunu bilmem için icaz bileceğim. Urfa'ya gemi gelecek, ağzımı bıçakla açacağım. Bunlar yetmiyormuş gibi bir de mürekkep yalamam lazım.
Allah iyiliğini versin Karagöz'üm. Alemsin yahu. Bunları sana anlatmak deveye hendek atlatmak daha zor ya.
Şimdi de başımıza deve ve hendek çıktı.
Tamam kızma Karagöz'üm. İkimiz birbirimizden kopmadığımız için et tırnak olmak deyimi bizi güzel anlatır.
Yani ben tırnak sen de et mi olacaksın Hacı Cavcav?
Hayır, et ve tırnak mecaz anlamında kullanılmış. Nasıl ki et tırnaktan ayrılmıyorsa biz de birbirimizden ayrılmıyoruz. Deyimleri öğrendiysen sana bir soru o zaman.
Sor bakalım.
Gözü kara deyimi ne anlama gelir sence?
Ne var bunda Hacı Cavcav? Mesela benim gözlerimin rengi kara olduğu için bu deyim beni anlatıyor. Ha, eğer icaz anlamı diyorsan da gözümün rengini değiştiremem. Kusura bakma.
Yahu o icaz değil, caiz olacak. Ama mecaz olacak Karagöz'üm. Boşuna atalarımız dememiş, üzüm üzüme baka baka kararır. İtle yatan bitle kalkar. Kıratın yanı.